Futkolik TV'ye hoş geldiniz. Beşiktaş gündemini Murat Özen'le değerlendiriyoruz. Hoş geldin Murat Özen.
Hoş bulduk Göktuğ, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın, iyisin?
Haftada iki kere seni görüyorum artık.
Evet, çok iyi geliyor bana. Ya inanılmaz bir enerjim var.
İyi geliyor mu? İyi, senin de öyle kardeşim.
Bomba gibi gidiyoruz.
Senin de öyle.
Beşiktaş da galip geldi. Doğal olarak nasıl oluyoruz?
Bugün enerjilerimiz üst seviyede.
<laughs> Aynen öyle ve inanılmaz bir maçtı.
Evet.
Doğru mu? Yani inanılmaz bir maçtı. Maçla alakalı konuşacağız ama hafta içinde inanılmaz denilecek yine bir olay yaşandı tabii bu. Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi oldu. Ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmek istemiyorum.
<laughs> Neden?
Ya başkan neden bu tercihi yaptı? Gerçekten bilmiyorum. Çünkü başkanın, ben de başkana sorduğumda o zaman daha gündeme gelmişti bu konular. O zaman başkanım böyle bir durum var. Ne düşünüyorsunuz dediğinde düşünmüyorum demişti başkan.
Flash.
Bununla ilgili zaten resmi açıklamalar da var.
Flash flash diye giriyorum.
Bir Kulüpler Birliği Başkanlığı düşünmüyorum diye. Ama ne oldu, ne görüşüldü bilmiyoruz.
Ali Koç çok ısrar etti diyorlar.
Bütün kulüplerin başkanları ısrar etti diye biliyoruz. Yanlış bir tercih olduğunu düşünüyorum.
Öyle mi?
Ya ben yani Kulüpler Birliği Ahmet Başkan'ın çok emek veriyor Beşiktaş için. Göktuğ inanılmaz yoruluyor başkan. Yani inanılmaz. Hem maddi süreç hem kulüp içindeki mali sıkıntılar. Yani başkan acayip yoruluyor.
İki kere koron şeye yakalan.
Koronaya yakalandı iki kere.
Evet.
Şimdi yani başkanım yani ne gerek vardı Kulüpler Birliği Başkanlığı'na? Yani gerek yoktu.
Diyor musun?
Ya çünkü şundan dolayı gerek yoktu. Kulüpler Birliği Başkanı olması Ahmet Nur Çebi'nin Beşiktaş'a hiçbir katkısı yok. Aksine başkan daha çok yorulacak. Ya burada zaten Beşiktaş'ın sorunlarıyla ilgileniyorsun.
Zararı olacak mı diyorsun?
Şimdi bütün kulüplerin sorunlarıyla sen ilgileneceksin. Yani orada evet yardımcılar Ali Koç falan yardımcısı oldu diyorlar. Yani ne kadar yardımcı olabilir ki? Yine karar merci sensin. Yine senin beynin yorulacak bu işlere. Zaten Beşiktaş'ın mali durumu ortada. Yaşadığımız sıkıntılı süreçler ortada. Futbolcunun parasıydı. Yok kulübe gelen hacizler. Ya bir ton sorunla uğraşıyorsun. Bir de Kulüpler Birliği Başkanlığı valla ben şimdi burada açık konuşayım. Çok gereksiz bir hamle olarak görüyorum. Ama nasıl bir baskı geldi, nereden baskı geldi bunları bilmiyoruz.
Kulüpler Birliği'nin zaten ben bir etkisini bu zamana kadar göremedim. Fakat sosyal medyada sen çok iyi biliyorsun. Algı şu. Beşiktaş iyi gidiyor. Başkan full konsantre ve bu bir şekilde engellenecek. Hatırlarsan bir önceki başkan, ki ismini çok zikretmeyeyim, aynı şekilde ilerlemişti ve Beşiktaş çok zarar gördü.
Ama şimdi kişiden kişiye değişiyor Göktuğ.
Onunla aynı kefeye koymuyorum ben Ahmet Başkan'ı.
Yani konmaz yani. Ahmet Başkan'la Fikret Orman aynı kefeye konmaz.
Mümkün değil.
Hiçbir açıdan konmaz. Onu da söyleyeyim.
Yani o anki ruh haliyle bu zamanki ruh hali arasında da fark var. Bir de düşünce yapısı çok farklı. Başkan evet tamamen Beşiktaş'a odaklandı. Ama Kulüpler Birliği toplantıları, Kulüpler Birliği'ndeki sorunlar mutlaka başkanı yoracaktır.
Evet.
İnşallah destek veren olur. Ali Koç ikinci başkan diyorlar. Ali Koç olsun, diğer kulüp başkanları olsun. Başkan Ahmet Nur Çebi'ye destek verirler. En azından sırtında zaten çok büyük bir yük var. O yük biraz daha hafifler ama ben Başkanı Kulüpler Birliği başkanlığını doğru bulmuyorum şahsen bir Beşiktaş taraftarı olarak. Beşiktaş Kulübü Kongre üyesi olarak. Ben doğru bulmuyorum. Ama böyle bir karar verdi başkan. Tabii nasıl bir baskı oluştu bunu gerçekten bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de sadece kendi fikrimi söyleyebilirim. Hayırlısı olsun. Allah utandırmasın.
Hadi bakalım.
Her zaman başkanımızın yanındayız. İyisi de bizim, kötüsü de bizim. Bizim başkanımız, bizim camiamızın başkanı. Yapacak bir şey yok. Allah utandırmasın diyelim.
Doğru söylüyorsun. Şimdi TFF'nin Mart'ta seçimleri var.
Evet.
Bu konuyla alakalı Nihat Özdemir başkanlığındaki Türkiye Futbol Federasyonu değişir mi? Veya sen yine konuşulan Beşiktaşlı bir başkan adayının çıkacağını düşünür müsün?
Yok çıkmaz.
Çıkmaz mı?
Yok çıkmaz. Nihat Özdemir de bırakmak istemediği sürece gitmez.
Gitmez. Bırakmak ister mi? Bu süreçte. Çünkü tekrar yayın ihalesi dedi, bir şey dedi.
Sanmıyorum yani.
Sanmıyorsun. Öyle devam edeceğiz diyorsun.
Yani sanmıyorum. Öyle gözüküyor.
Dışarıdan içeri girelim o zaman. Hafta içi Antalya maçında Beşiktaş inanılmaz bir performans sergiledi ve beraberlikle ayrıldı. Maçtan sonra Sergen Yalçın dedi ki savaşacağız. Ve birden camia kenetlendi.
Evet.
Tekrar yani bir kötü bir bulut geldi. Şans kırıldı. Konya maçı geldi. Ne düşünüyorsun?
Vallahi Sergen Hocam bu haftanın mesajını geçen hafta vermiş.
Değil mi?
Biz bunu bu maçta anladık. Çok kötü bir hakem performansı var. Wellington'un çalınmayan penaltısı var. Formayı aldı götürdü herif eve. Ama pozisyon devam etti. Çünkü Beşiktaş futbolcusu nasıl diyeyim, burada yanlış bir cümle de kurmak istemiyorum. Çok adaletli davranıyor.
O düşmedi orada.
Yani orada çok farklı bir düşme olsaydı orada penaltı çalınırdı.
Alanya'da olsa penaltıydı.
Ama Sergen Hoca bu haftanın mesajını geçen hafta vermiş. Evet, savaşmaya devam edeceğiz. Artık futbol saha içinde kazanılmıyor. Saha dışı da gerçekten önemli. Hakemiydi, dış camianın baskılarıydı. Diğer camiaların MHK üzerindeki baskısı, TFF üzerindeki baskısı. Bunların hepsini kırmamız gerekiyor. Sergen Hoca'nın dediğine çok katılıyorum. Savaşmaya devam edeceğiz. Medyasıyla, taraftarıyla, işte futbolcusuyla, teknik heyetiyle, yöneticisiyle camia birleşirse Beşiktaş camiasını kimse yıkamaz yoktu. Çünkü Türkiye'nin en büyük camiasıyız. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en dinamikleri güçlü olan camialarından biriyiz.
Camiası.
Bunu zaman gösterecek zaten ama işte burada birliktelik çok önemli. Yani ufak bir alınan mağlubiyette ne yönetime top atmamak lazım, ne hocaya, ne futbolculara. Burada Nsakala hariç.
Ona geleceğiz. <laughs>
Yani o hariç. O konuda çok hassasım. Nsakala çünkü abi yani Bu gösterilen sarı kartlar, N'Sakala'nın aldığı sarı kartlar arkadaşlarına ihanet gibi düşünüyorum.
Etti zaten.
Yani bu ihanet gibi. Bu kadar futbolcunun emeğine bu şekilde cevap veremezsin. Böyle bir hakkın yok senin. Burası Beşiktaş camiası. Türkiye'nin büyük camiasından bahsediyoruz. Sen git abi Alanyaspor'da ne yapıyorsan yap. Gaziantep'te ne yapıyorsan yap. Ama Beşiktaş camiasında bu hareketleri yapamazsın. Bu kadar futbolcular sahada emek veriyor. Josef'i görmedim ya.
Öyle.
Adam baldırları şişti. Bayılacak zannettim bir ara.
Hakikaten ben bayılacak zannettim.
Ya müthiş efor sarf etti.
İki kere kendini yere bıraktı biliyor musun böyle?
Ama şimdi sen bunu görüyorsun, bir de N'Sakala'ya bakıyorsun.
Pişkin pişkin 20. dakikada çıkıyor böyle elini kolunu sallaya sallaya ne olduğunu şaşırıyor.
Çıkıyor.
Fotoğrafı gördün mü, galibiyet fotoğrafını?
Çok çok sinirli konuşmak, yani çok böyle ağır konuşmak istemiyorum. Üzerinde giydiği forma benim kutsalım. Bir şey demiyorum.
Şey çok iyi, görmeyen izleyicilerimiz varsa galibiyetten sonra bir poz vermiş soyunma odasında Beşiktaşlı futbolcular. Cenk de orada. Nsakala da en arkada köşede sinsi sinsi bakıyor.
<laughs> Ne yapsın abi?
Adam kimse de bakmıyor lanet olsun diye.
Kim bilir? Ya orada Sergen Hoca'nın tabii ona tepkisini de ben merak ediyorum soyunma odasında.
Ben de çok merak ediyorum biliyor musun?
Mutlaka tepki göstermiştir hoca. Çünkü hoca emeğe çok böyle önem veren bir teknik adam.
Hakkı da veriyor ya. Formanın hakkını alana hakkını veriyor.
Veriyor. Umarım artık önümüzdeki hafta Rosier'i solda oynatır hocamız.
<laughs> Sen bunu çok karıştırıyorsun bu noktayı.
Rıdvan dönmezse.
Ben çok...
Rosier solda oynar bundan sonra. Sağda da oraya bir artık Bilal'i mi koyarız, Necip'i mi koyarız, Rıdvan dönene kadar artık N'Sakala'ya biraz ara verelim.
Performanslara geçelim. En sakalı ara verelim.
Geçelim.
Bu kötü performanstı. İyi performansa gelelim.
Evet.
Wellington'un stoper performansı lig başında geldi. Hala eleştirilere maruz kalıyor. Örneğin Trabzon maçında, örneğin Alanya maçında yine aynı şeyler yaşandı. İşte Nsakala ile Wellington yan yana olduğu zaman Beşiktaş 6 maçın 5'ini kaybettiğinde bunlar beraber oynamış diyorlardı ama adam dün çok inanılmaz bir performans sergiledi.
Evet.
Dün değil işte yani Konyaspor maçında çok iyi bir performans sergiledi. Fakat onun yanı sıra 65 dakika bir Ljajic vardı sahada. Ghezzal'la beraber. Onu nasıl görüyorsun?
Valla Wellington beklediğimin üzerinde oynadı.
Nasıl değerlendirirsin?
Allah'tan Wellington bu maçta iyi oynadı. <laughs> Ya bak bir de o kötü olsaydı N'Sakala'nın yanında.
<laughs> Bir de o kötü olsa.
Biliyorsun Wellington ve Nsakala devamlı taraftarlardan.
Kupon transfer değil mi onlar?
Yani taraftarların böyle içine sinmediği transferler diyelim. Yani bir türlü ısınamadık bu iki oyuncuya.
Bizim de Larin sinmiyor kardeşim içimize söylüyoruz ama adam atıyor.
Ya bu iki oyuncu biz içimiz sinmedi ama bu hafta Wellington'u ben çok beğendim. Orada bir iki pozisyonda ofansif yönde topa vuramadığı, ıska geçti pozisyonlar oldu ama adamın
Penaltı aldı. Gündemi değiştirdi bence Wellington.
yani %100 penaltıydı. Onu tartışmıyorum zaten. Ama bu haftaki performansı şimdi taş oluruz. Yani adamı eleştirirsek taş oluruz.
Tabii canım.
Vida ile ikisi çok iyi oynadılar. Allah'tan Wellington çok iyi oynadı.
Muazzamlardı. Ben bu kadar iyi stoper performans.
Savunmadan topları çok iyi çıkardı. Adem Ljajic, biz her zaman söylüyoruz. İyi bir Adem Ljajic iyi oynarsa Beşiktaş şampiyon olur. Ghezzal'la Pas trafikleri çok yerindeydi. Muhteşem oynadı. Ve Adem çok basit oynadı bu maçta.
İnanılmaz.
Bak Adem artık futbola geri dönmek istemiş. Yani bunu kendi belli ediyor. Muhtemelen özel hayatı iyi gidiyor. Biliyorsun Adem özel
Enteresan.
hayatından dolayı etkilendiği çok konuşuluyordu Adem'in. Aşk acısı olabilir abi. Bizler de gençken evlenmeden önce aşk acıları çekmişizdir. Sen de çekmişsindir. Ahmet de orada bizi izleyenlerde de aşk acısı hala çekenler vardır.
Ya ben o adamı anlamıyorum. Milyon euro alıyor profesör. Ne aşk acısı ya bunlar.
Ama aşk, aşk, aşk abi.
Ne takıntılı adamlar ya.
Ota da konar, boka da konar.
Ya ne tuhaf adamlar ya.
O yüzden bir şey diyemiyorum. Yani bunları yaşıyorsun ama Adem'in mental açıdan da futbol oynamak isteği geldiğini zaten oynadığı futbolu görüyoruz. İyi bir Adem Beşiktaş şampiyon yapar. Bizler de iyi Adem izliyoruz. Ben dün çok beğendim Adem'i.
Beğendin ama mesela asisti yapan Atiba'nın mevkisinde, pozisyonunda bir kere topla buluşmadı.
Buluşmadı ama çok koştu.
Tamam bak ben maçı bu arada 11-10 değerlendirmiyorum.
Çok koştu Adem. Çok koştu.
Bayağı bir ara stoperden top.
Ya bu maçta bunları değerlendiremezsin çünkü bu maçta herkes 2 kişi oynadı.
Değerlendirmiyorum ama.
Josep 5 kişilik oynadı.
Çok ya inanılmaz oynadı canım.
Örnek veriyorum.
Gezal.
Gezal 10 kişilik oynadı. Gezal bak yani Beşiktaş'ta top ayağına geldiğinde heyecanlandığı kaç tane futbolcu var senin?
İşte Gezal var.
Ben sana sorsayım.
Top ayağına geldiğinde kalbimi yerinden çıkaran bir Nsakala var. Çünkü <laughs> ne yapacağı belli.
Hacı onu sayma. <laughs> Onu saymıyoruz bak.
Ya bombalar var zaten değil mi sana?
Ensekalı. Onu saymıyoruz. Gezal'ın top ayağına geldiğinde ben hep diyorum ki evet şimdi tehlikeli bir şey yok.
Gezal hakikaten çok.
Bir şey yapacak Gezal.
Bir şey olacak değil mi?
Mesela Rosier'e geldiğinde o şekilde hissediyorum. Muhteşem bir gol attı.
Harika bir gol.
İnanılmaz iyi bir gol attı.
Bir de Abubakar'a laf çarptı biliyorsun. Baktım dedi Abu çıktı dedi. <laughs> Ben dedim ki gol bana geldi.
Gol atma sırası bana çok yakın arkadaşlar.
Ve o da bakmadan attı golü biliyorsun. İçeriye bakarken kaleye vurdu.
Muhteşem bir gol attı. Muhteşem bir gol attı. Müthiş zeka gerektiren bir gol. Kendisini tebrik ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Buradan Rozi'ye. Bu arada hem senin paylaşımlarını paylaştı. Sağ olsun Rozi'ye de.
Evet.
Çok güzel bir, inanılmaz şeyler yaptınız bu arada.
Evet, evet.
Yani Umut'a da buradan teşekkür edeyim. Muhteşem bir edit, müthiş bir, tabii ki verebiliriz.
Kanal adını verebilir miyiz? Ortaçizgi.com arkadaşlar. Onun Instagram adresi.
Aynen. Çok acayip yaptın orayı.
Evet, önemsemeye başladık 2 günden beri orayı ve özel tasarımlar yapıyoruz. İlgi de görmeye başladı. Joseph paylaştı.
Evet.
Rusya paylaştı fotoğrafları. Daha da güzel tasarımlar olacak inşallah.
Tasarımlar bundan sonra futkolik nokta <laughs> Futkolik TV'de bu kanala da abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Mutlaka tartışmasız.
Biz beraberiz, yükseliyoruz. Siz de bize destek verin lütfen. Çok güzel bir Konya maçı daha var. Türkiye Kupası'nda kupa maçı var.
Kupa maçı var.
Şimdi kupayı değerlendirmeden önce sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Muhtemelen Fenerbahçe Başakşehir'i eler. Beşiktaş Konya'yı elerse yarı finalde Fenerbahçe
Ben Fenerbahçe'nin Başakşehir'i eleyeceğini düşünmüyorum.
düşünmüyorsun.
Ha, düşünmüyorum. Başakşehir Fenerbahçe'yi eleyecek. Senle iddiaya girelim.
Başakşehir Fener. Benle iddiaya giriyorsun.
Evet.
Girelim iddia.
Başakşehir Fenerbahçe'yi elerse sen buradan bir taraftarımıza bir forma hediye edeceksin.
Sen, ben forma ediyorum.
Ben de Fener elerse Sergen Yalçın tişörtü koleksiyonundan bir tanesini senin seçeceğin bir taraftarımıza hediye edeceğim.
Fener eler. Tamam lütfen.
Futbol neydi? He, onu düzeltiriz.
Futkolik TV. Evet.
Futbol.
Buraya gireceğiz biz alta veya yukarı bir yere.
Evet. Aynen.
Siz yorum bırakın. Yorumlarda en çok yorum yani yorum yapanlar arasında bir çekiliş yapacağız.
Ben Başakşehir'in eleyeceğini düşünüyorum.
Sen Başakşehir elerse ben forma hediye ediyorum. Fenerbahçe elerse sen Sergen Yalçın kap.
Ben Sergen Yalçın koleksiyonundan bir tane ya da koleksiyon çok ağır mı kaçar? <laughs> Espor.
<laughs>
<laughs> Şimdi düşününce vazgeçtim. Arkadaşlar Beşiktaş.
Bana niye forma soktun? Alsın alalım ya.
Sen patronsun, yalan söylüyorum.
Ya tabii canım. <laughs> Tamam.
Beşiktaş Espor tişörtü vereyim. Koleksiyonu vermeyelim.
Aynen öyle.
Espor tişörtünden bir tane sözüm olsun burada.
Şu an herkes şeyi tutuyor. Başakşehir birden taraftarı arttı falan.
Ağzından da koleksiyon çıktı. Bir tane Espor koleksiyonundan, o da koleksiyon sayılır.
Aynen öyle.
Tişört benden hediye olsun.
Tişört hediye ediyorsun.
Tamam.
Süper. Yorumları bekliyoruz.
Söz.
Benim nazarımda şöyle gidiyorum. Öbür taraftan da finalde Galatasaray büyük ihtimal final oynayacak. Ve Beşiktaş'ın şöyle bir fikstürü ortaya çıkıyor. Eğer Fenerbahçe elerse benim dediğim veya Başakşehir elesin yine fark etmez. Başakşehir elerse Fenerbahçe, Başakşehir, Başakşehir'le arka arkaya oynuyor. Bir hafta içerisinde Fenerbahçe elerse iki Fenerbahçe maçı bir Başakşehir maçı.
Evet.
Şimdi Konya maçı çok önemli bu bağlamda kupa maçı. Kupa maçına sen ne gözle bakıyorsun? Sergen Hoca nasıl bakar ve ileriki dönemde yani ortalama bir 4 daha ne daha derbi olabilir. Nasıl değerlendiriyorsun?
Abi Sergen Hoca kupayı çok önemsiyor. Ben mesela geçtiğimiz haftalarda kupa maçına rotasyon yapar dedim hoca ama neredeyse az takımla sahaya çıktı.
Evet, evet.
Hoca kupayı çok önemsiyor. Kazanmak istiyor. Beşiktaş her alanda başarılı olmak ister Beşiktaş camiası. Hoca da bunun farkında. Kupayı çok önemsiyor. Ben yine rotasyon belki Konyaspor maçında Aboubakar'ı dinlendirebilir. Çok yoruldu.
Larin santrfor çıkar.
Larin büyük bir ihtimal çıkar.
Hasic N'Koudou oynar mı?
Belki de Cenk oynar. Şimdi Cenk de dönüyor.
Abi bir 20 dakika bence.
Ya muhtemelen öyle gözüküyor ama belki bir görmek ister Cenk'i hoca. Dediğim gibi belki 20-30 dakika oynar ama belki şu olabilir. Çok yoruldu Aboubakar. Yoktu. Yani Aboubakar her maç oynadı. Larin her maç oynuyor. İki futbolcu çok yoruldu. Artık bir 45 dakika, ilk 45 dakikayı Cenk'le başlayalım diyebilir hoca. Tabi burada Cenk'in durumu da önemli. Ne durumda bilmiyoruz şu anda. Ufak tefek sakatlıkları vardı. Ben kendisiyle görüşmüştüm Türkiye'ye gelmeden önce. Ama toparlamıştı. O zaman 2-3 günlük bir sıkıntım var abi diyordu. Toparladığını düşünüyorum. Yaklaşık bir 4-5 gün geçti üzerinden. Ama hoca bu maçta belki rotasyon yapabilir çünkü çok yoruldu futbolcular.
Çok çok yoruldular.
Yoktu yani, inanılmaz yoruldular.
Yani üf, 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 üf.
Hele bu Konyaspor maçında inanılmaz yoruldular.
Bu Konyaspor maçını da gitsin Nsakala oynasın. Gitsin oynasın. 11 kişilik oynasın.
Değil mi? 11 kişilik bu maçı alsın.
Oynasın abi. Aynen öyle. Para alıyor adam ya.
Bu maçı Nsakala alsın.
Aynen öyle. Dorukhan meselesine gireceğim. Dorukhan başkan açıklama yaptı. Flash açıklama. Ben dedi sözleşmeyi masaya koydum. Şubat sonuna kadar imzaladı, imzaladı. İmzalamazsa kadro dışı kalır mı? Hoca nasıl değerlendirir? Bu maçta da 11 başlar mı? Durumu ne?
Vallahi yani imzalamazsa kadro dışı kalma durumu var.
İmzalayacak mı?
Zaten bu ya kesin değil.
Kesin mi?
Hiçbir şeyin kesinliği yoktur. Bir anda fikir değişir. Oyuncuyla görüşürsün. Her şey değişebilir ama başkan zaten rakamları biz söylemiştik galiba orada, hatırlamıyorum da tam. Başkan belli bir rakam verdi Dorukhan'a. Bu rakamın üstüne çıkmayacağım dedi. Biz seninle yaptığımız yayınlarda bunu hep söyledik.
Evet.
Başkan da aynısını tekrarladı çıktığı yayına. Dedi ki ben Sözleşmeyi masaya koydum Dorukhan'ın önünde. Dorukhan isterse bu sözleşmeyi bir de imzalayacağız dedi. Aynı şeyler geçerli ama Dorukhan'ın hep işte bak başkan onu da söyledi. Yurt dışı hatırlıyor musun? Ben Valencia demiştim.
Evet vardı. Evet sen Valencia çok önemli ilgileniyor dedin.
Yurt dışı demiştim. Evet. Ben yine yurt dışı olabileceğini düşünüyorum Dorukhan için. Tabii Fenerbahçe ihtimali her zaman kenarda var. Transfer dönemi bu. Artık Dorukhan da kendine bir çeki düzen versin. Yani Dorukhan Beşiktaş'a imza atsaydı şu kırmızı kartı görseydi eleştiri olmazdı.
Kimse bir şey demezdi.
Kimse olabilirdi ama şimdi yani imza atılmayıp kırmızı kart görünce ister istemez insanlar kuşkuya düşüyor ki benim o konudaki fikrim çok net.
Futbol katili derlerdi. <laughs> Böyle yapınca
Ben asla bilerek kırmızı kart gördüğünü düşünmüyorum. Ama artık Dorukhan'ın da bir karar vermesi lazım. Çok uzadı süreç. Uzayan her süreç yönetime zarar veriyor. Camiaya zarar veriyor.
%100 futbol arkadaşlarım da zarar.
Takıma zarar veriyor. O yüzden başkan da bunun farkında. Yönetim de bunun farkında. Bakalım süreci takip ediyoruz. Şurada bir 10 gün kaldı.
Aynen öyle.
10 gün içinde Dorukhan durumu netleşecek işte.
Artık şu Mensah da işin içine girsin, Ljajic de girsin. O zaman yol akıp gidecek.
Ya kötü bir kadromuz yok ama Göktuğ.
Benim için yok. Beşiktaş'ın kadrosu zaten bu ya çok iyi top oynuyor Beşiktaş.
Yani bizim bir ofansif Aboubakar'ın alternatifi yoktu. Oraya Cenk geldi.
Geldi. Bundan daha iyi alternatif hiçbir kulüpte yok.
Beşiktaş, evet.
Her programda söylüyorum.
Beşiktaş'ın kötü bir kadrosu yok.
%100 yani işi götürecek bir kadrosu var ama ben yine de 48, 48, 48 puanla bir lig başlamışken kupayı hayatta önemsemem.
Önemserim.
Ben hayatta önemsemem.
Yok alalım.
Bu çıkarım Hasic'i, Hasic, Mensah işte.
Kupayı da alalım.
Zaten kadro hepsini kullanıyorsun ama onlar götürsün. Anlatabiliyor muyum? Bak Şenol Güneş bir Fenerbahçe maçı yüzünden şampiyonluk kaybetti. Zaten başkanı Kulüpler Birliği'ne gönderdin. Bir de kupada bir hakem hataları ortada. Beşiktaş'a tavır davranışlar ortada. Çok büyük bir risk alır Sergen Yalçın. Ama bunun üstesinden gelirse 15 sene Türkiye Ligi Sergen Yalçın'ı konuşur. Bak açık açık söylüyorum.
Konuşur.
Şurada iki kupa çıkarırsa 15 sene Türkiye Ligi'nde zaten illa olur.
Ya
Bazı hocalar da bırakır o işi.
<laughs> bırakın.
Bazı hocalar.
Ya valla Sergen Hoca'ya çok inanıyoruz. O da önemsiyor. Mesela ben hocanın maç sonu açıklamalarına bayılıyorum.
Abi müthiş.
Yani maç bitiyor ya, ben bekliyorum hoca gelsin de bir konuşsun, bir rahatlayayım böyle diyorum. Ya biz bütün stresimi atayım. Hocanın maç sonu konuşmaları gerçekten inanılmaz iyi. Yine söyledi. Dedi ki futbolcularıma saygı duyun. İnanılmaz yoruldular, inanılmaz efor sarf etti bu futbolcular dedi. Camiaya inanılmaz yön veriyor hoca.
Evet.
Tam bir lider. Yani böyle devam etsin. Allah başımızdan eksik etmesin.
Kesinlikle öyle. Ya dün akşam Güler Akgün, sayın sevgili Güler Akgün soru soramadı hocaya. Öyle bir söyledi ki saygı duyacaksınız futbolcularıma. Biz maçı kadar bitti. Daha ne ikinci bir soruyu sorabildin, ne üstüne yorum yapabildin. Böyle herkes bekliyordu hoca ne diyecek diye. Tak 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 müthiş bir maç kazandık. Herkes saygı duyuyor.
Ya eğer hakemlerle ilgili konuşmadan ceza almasa PFDK'ya sevgili de vallahi hakemlere de girer hoca.
Ya girecekti ama
Bak girer ama çünkü şimdi şu tip Artık böyle sayılı haftalar kaldı. Hocanın bu toplara fazla girmeden, böyle ceza almadan bu şekilde işte burada yönetim devreye girecek.
Kesinlikle kulübenin başında kalıp
Burada çıkacak.
%100. Yöneticiler konuşacak.
Yöneticiler diyecek ki kardeşim bu pozisyon penaltı.
Al ya.
Bu böyle olmayacak diyecek. Yani sen çıkıp da orada ya eskiden işte kural değişmiş böyle dersen olmaz.
Olmaz. Onu demeyeceksin, sen cezayı.
O zaman
Sen maça gitme abi. Hoca takımın başına.
gerekirse sen başa gitme bir al ama konuş.
Sen 45 gün hak mahrumiyet al. Aynen öyle.
Konuş, konuş, konuş.
Bu kadar.
Konuşmazsak başımız daha çok ağrır. Bu fragmandı bence Wellington'un pozisyonu.
Yeni başlıyor her şey.
Savaş yeni başlıyor. Sergen hocamızın dediği gibi biz de savaşmaya devam edeceğiz.
Aynen öyle. O bize devam edeceğiz. Savaş başlıyor. Program bitiyor. Ağzına sağlık.
Bitti mi?
Evet bitti. Yine aktın gittin.
Çabuk bitiriyoruz ya.
Süpersin.
Vallahi sen de öylesin. İyi bir elektriğimiz var seninle. Öyle olduğunu düşünüyorum.
Aynen devam edeceğiz. Öve öve gidiyoruz kendimizi.
Yok, doğruları söylüyoruz. İnşallah devam eder yayınlarımız.
Aynen öyle. Devam edeceğiz.
İnsanlar da burada büyük keyif alır.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın efendim. Haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.